Bir öğün yemek parasına teknolojik cihaz alıyorum. Bugünkü inceleme konuğumuz altı yüz T L'ye aldığım ampul kamera. I P altmış altı su ve toza dayanıklılığa sahip H D ve hareket sensörlü. Tabi evden uzak olduğunuzda da izleyebiliyormuşsunuz. Şöyle kameramız burada. Kutusundan bir duyu da çıkıyor. İsterseniz bunu tabana takmayıp istediğiniz yere konumlandırabiliyorsunuz. Bu kamerayı ofisin girişine takmaya karar verdik. Bu ampul de yirmi beş yıldır burada. Bir de indirelim değiştirelim. Şu haline bak, perişan olmuş dememiş ki. Telefona bağlantı için şöyle bir aplikasyonu var. Kameramızı şu anda Wi-Fi'ye bağladık. Ve bakın şöyle kolayca dönebiliyor. Hatta <laughs> kendimi göstereceğim. Selamlar. Kolayca ve anlık olarak hareket almasını gerçekten bayağı sevdim.
Bu arada cihazın ses ve görüntü kalitesi de bu şekilde. Nasıl?
Neredeyse üç yüz altmış dereceye kadar da görüntü alabiliyoruz. Tamam, üç yüz altmış derece. Bu arkadaşın panik butonu da varmış. Bunu gece fark etmem hiç iyi olmadı. Neyse kapat ya, komşulardan şimdi alır işitmeyelim. <laughs> S D kart takarak veya bulut hizmeti satın alarak bu görüntüleri ömrünüz boyunca saklayabilirsiniz. Gece modu da bu şekilde. Ben altı yüz T L'ye göre bu ürünü bayağı beğendim. Satın almak isteyenler için biyografimde linki mevcut. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye. Abone olun. Abone olun.